iki bin beş Fiesta ee, baştan aşağı ışıklandırdık. Ramazan kardeşimize hayırlı olsun. Buyur kardeşim. Kapıları açtığımız zaman ayak aydınlatmalarımız karşılıyor. Komple için dışını, ışıklarını komple yeniledik. Gösterge ışıkları. Android multimedya montajı yaptık. Focus iki klima düğmeleri. Yol kayıt kamerası. Artı universal direkt O B D'den çalışan yol bilgisayarı montajı yaptık. Tavan ve bagaj aydınlatmalarını, cam düğmelerini yeniledik. Geri vites kamerası, geri görüş kamerası ve Türkçe konuşan park sensörü. Dışarıdan da gel kardeşim. Parkları kapat. Ayna kapaklarına gündüz ledi ve tampona gündüz ledi taktık. Parkı kapat, yeniden aç. Tampondaki gündüz ledlerimiz çift modlu. Açıp kapattığımız zaman çakarlı yanıyor. Ve kayar sinyalimiz. Geri vitese plakalık ışıklarına led yaptık. Geri, geriye tak. Kardeşim hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin.
Sağ olasın. Eline, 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 eline sağlık. Teşekkür ederim.
Tabi farları da, farları aç. Farlarımıza da led taktık bu arada. Kardeşimize hayırlı olsun.